Aşçının kızı.
Tanıyorsun.
Tanıyorum da şöyle hiç konuşmuşluğum yok.
Şunu söylemiş, söyledin mi sen hiç? Babası, onun babası ve oğlu yapmıştır gibi cümleler kullanmışsın sık sık. Ne?
Yok şey dediler.
Ne dedin?
Orada kimdi o sizin komşunun biri?
Kerem abinin dediği şey mi diyor?
Hani mahallede adamın biri sonra ben demedim demiş ya.
Ha şey demiş, Kerem abi anlatıyor.
Anladım.
Bir babayla oğul koştur koştur gitti buradan.
Baba oğul.
Hani bir de bir sözler söylediydi. Hani ta şey cenaze kalktı bir gün sonra mı iki gün sonra mı ne oluyor bu?
Eski konuştu kızla erkek kardeşi kim var dediler. Ben bildim bir Sebahattin var dedim ben. Baba oğul.
Ya oradan birileri bir babayla oğul buradan kaçarak gitti deyince sen de o zaman şu telefonda konuşan eski kız arkadaşının babası.
Yani mahalleden adamı kimin erkek kardeşi olarak bir onu bildiğim için bir o var dedim.
Aha.
Başka bilmiyorum ki.
Peki onlar niye zarar versinler ki Burak'a?
Yok öyle konuşuldu yani eski kız arkadaşı.
Peki
O zaman için Apo abi de hani herkesten şüpheleniyor. Hani evli olduğu için şüphelendi yani.
Ya işte.
şimdi şunu sorabilir miyim size? Maddi durumu Burak'ın nasıldı o zaman orada çalışıyor? Sizin babanız orada aşçı anladığım kadarıyla. Siz orada da çalışıyorsunuz. Burak'ın <coughs> maddi durumu nasıldı? Çünkü kuzeni Murat diyor ki şöyle böyle banknotlarla böyle paralar üzerinden sürekli böyle paralar çıkarmış.
Ya biz hiç görmedik. Belki tesise yatıp kalktığı için masraf olmadığı için orada biriktiriyordur parasını. Zaten dış hayatı yoktu. Biz sadece tesiste görüşebiliyorduk Burak'la. Aynı vardiyaya denk geldiğimizde görebiliyorduk. Dışarıda hiç görüşmedik zaten kendisiyle. Yani orada çalıştığı için hani yatıp kalktığı için masrafı yoktu buranın. Hani orada çalışırken parasını biriktirmişti. Yatma kalkma hiçbir masrafı yok. Yeme içme tesisten olduğu için.
Hı hı.
Belki biriktirmiştir onun için ama hani bize böyle çok param var gibi havalarını hiç yapmadı yani.
Peki siz de temasa geçtiği sırada sizden para talep etti mi?
Yok, hayır, istemedi.
Yani Seher bak telefon hattındaki eski kız arkadaşın ulaşıyor. Ondan sonra seni çok sevdim diyor. Hiç evlilikten bahsediyor, evli olduğundan bahsediyor, senden hiç bahsetmiyor. Gidip eski dinlenme tesisine tekrar orada gidip çalışmaktan bahsediyor. Yani açık ve net. Çok bariz belli yani. Diğer kızlarla görüşüyor.
Biz bilmiyoruz onu. Mutluyuz dediler ama.
Ya Burak ayrılmak istemiş yani. Benim gördüğüm şu anda anladığım o. Hiç böyle hissettin mi?
Tamam.
Ya hissetmedim ama son zamanlarda hani ufak tefek tartışmalar çıkıyor. Hani ben de uzaklaşmaya başladım yani. Hani sürekli çünkü üzülüyorum, hani ağlıyorum.
Hani o yıpratıyordu biraz.
Burak oradan ayrılıp tekrar bu dinlenme tesislerinin orada çalışalım, bu mahalleden ayrılalım, ben bu mahalleden gitmek istiyorum gibi şeyler.
Yok, hiçbir şekilde öyle bir talep yok. Bulunsa zaten direkt şey yap. Hani başındaki şeyi söylese hani bana hiçbir şekilde hiçbir şey söylemiyor zaten. Hani bu konuştuğu kız arkadaşlarına bilmem nelerden bahsediyor. Bana hiçbir şekilde hiçbir şey söylemiyor.
Peki size hiç gel bizim eve Seher'le tanış, çünkü Deniz diye kız arkadaşını Seher'le tanıştırmak istiyor. Size gidip Seher'le tanıştırmak istedi mi? Gel bizim eve diye davet etti mi sizi?
Yok yok, hiç evine davet etmedi. Sadece bir gün gelip geçerken uğrayacağım, tanıştıracağım sizi dedi ama beni davet etmedi.
Peki o yazışmalarda dikkatinizi çeken, bu cinayetle bağlantısı olabileceğini düşündüğünüz bir...
Lastik patlatma olaylarını anlatıyordu. Yani sürekli patlatılıyor lastiklerim böyle böyle diye o konuyu anlatmıştı.
Aa, ilginç.
Onun Seher'e yazmıştım hatta, böyle ablam bilgin olsun bana da bunu anlatmıştı demiştim ama o yalanmış çünkü polislere de anlatmıştım ben onu.
Ama şimdi lastikleri kesiliyor, kendi eşine söylemiyor, eski kız arkadaşını anlatıyor. İlginç değil mi?
Yok, lastiklerin kesildiğini biliyorum ben.
Ama anladın mı? Detayları söylemiyor.
Detayları söylemiyor da ona söylemiş mi?
Anlattı mı sana lastiklerle ilgili?
Yok hayır. Yok hayır. Zaten hani çok uzun süreli bir şey olmadı. Detayına girmedi. Sadece lastiğin kesildiğini anlattı.
Ama kimden şu lastikler kesiliyor da lastikler niye kesiliyor? Birinden şüpheleniyor mu? Ya da işte tedirgin miydi bu lastikler?
Bana şu şekilde anlattı. Benim burada huzurum yok. Arabamın bile lastiklerini defalarca kestilerse bunun için gideceğim buradan.
Burada derken mahallede huzurum.
Tesise geri geleyim mi?
Tam bitirsin anlam. Tam bitiririm. Bir daha baştan söyler misin lütfen?
Benim burada huzurum yok. Sürekli lastiklerim bile kesiliyor. Geri dönüp tesiste çalışmayı düşünüyorum. Gelsem alırlar mı? Gibi cümleler kurmuştu bana.
Şaşırdın mı?
Hiç bilmiyordum bunu.
Oradan ayrılmayı düşünmüş. Huzurum yok demiş. Peki neden huzuru yok diye sordunuz mu?
Evet, sorduğumda ise lastiklerini söylemişti. Neden yapıyor olabilirler demiştim. O da bir insana çok gıcık gittiğinde hani çok dikleşebilen biriydi Burak. Sen bir şey yapıyor olabilir misin ki lastiğini kesiyorlar demiştim. Yok hayır, kendi halimdeyim ama burada huzurum yok, barınamıyorum bu mahallede gibi cümleler kullanmıştı.
Peki Burak sizinle beraberken başka kızlara da ilgi gösteriyor muydu?
Hiç öyle biri değildi. Hiç, yani kimseye baktığını, hani tesis ortamında kızlara laf atılır, şey yapılır ama biz Burak'tan bu hareketi hiç görmemiştik.
Ama evliyken size yazıyor.
Evet, ya zaten ben daha sonrasında televizyonda da izlediğimde şok oldum. İnanamadım. Bizim tanıdığımızla normaldeki olan Burak, gerçekse bu anlatılanlar çok farklı kişiler.
Sizden saklamış mı yoksa yani şu bilmiyorum, bizim gördüğümüz Burak çok çapkın, ondan sonra kızlara ilgi gösteren, işte karısını aldatmak isteyen, çaba sarf eden.
Benimle bile şey gibiydi o. Hani böyle kanka gibi o şekilde, hani sevgili romantikliği, duygusallığı bir şey yoktu. Kanka gibi hani böyle sürekli espri o şeyler falan. Hani o şekildeydi.
Ama olur mu canım, ben seni çok sevdim diye yazmış çocuk.
Evet, sonrasında öyle yazdı. Hani o süre içindeyken, yaşanan yıllar içindeyken o zaman öyle değil. Çocuk gibiydi zaten.
Seher şeyde kaldı.
Ben şeyde kaldım.
Farkındayım, orada kaldı. Lastikte huzursuzum.
Mahallede huzurum yok. Bunu ifadende bahsettin mi? Çünkü biz bilmiyorum ne zaman ifaden alındı da hani mahalleden bayağı sonra hani ifadende bahsettin mi?
Hiç hatırlamıyorum ama ifadem varsa elinizde bir bakabilirsiniz isterseniz.
Öyle bir şey ben altını çizerek okudum. Mahallede huzurum yok diye bir şey söylememişsin.
Doğrudur. Yani konuştukça da hatırlıyorum ama bunları bu şekilde yazmıştı. Hatta benim kendisinde bir şalım kalmış.
Çok önemli bir şey.
Şalın fotoğrafını atmıştı. Hala saklıyorum demişti.
Ne yapmıştı anlamadım.
Bir şalım vardı benim.
Şal.
Şal, evet.
Şal. Üzerime aldığım bir şal.
Evet.
O, onda kalmış. Onun fotoğrafını atmıştı. Vardı. Dedim sen iyi değilsin, alkollüsün, onun için bana bunları yazıyorsun. Hani yazma, iyi değil bunlar, evlisin sen demiştim ben kendisine.
Alkol kullanmıyor ki.
Burak alkol ne zaman bunu yaptı peki? Seher'le beraberken.
Evet ben o şekilde fotoğraf attı. Belki şalım evinizdedir, bilmiyorum.
Şaka yapıyorsun.
Evet, yemin ediyorum ki
Nasıl bir şey aldı?
Aa,
kareli, etnik gibi desenleri olan mavili, morlu, karışık renkli.
Yoktu öyle bir şey.
saklamış.
Bana hala sakladığına dair hala saklıyorum. Neden ayrıldım, neden bitti? İşte hala saklıyorum.
Gerçek gibi miydi?
Yok, ben zaten şalımı tanıdım, hani gerçekti. Hani şalımı biliyorum çünkü.
Bunu ne zaman yaptı?
Yani o öldürülmeden belki bir hafta önce falandır.
Şaka yapıyorsun.
Evet, ben bunu belki polislere de anlatmışımdır çünkü.
Oo. Yok, ifadende yok.
Ha, anladım. Şalımın fotoğrafını attı. Bana işte hala saklıyorum diye.
O fotoğraf duruyor mu sende? O fotoğraf duruyor mu?
Yok. Yok hayır. Zaten Instagram üzerinden tek açımlık fotoğraftı. Baktığımda öyle görmüştüm.
Öldürülmeden ne kadar süre önce dedin, özür dilerim. Ben de.
Bir hafta 10 gün kadardı. Tam süresini hatırlamıyorum da zaten o bir ay içinde yazdı bana. Sonrasında da başına bu olay geldi.
Sen bir dakika lütfen. Acayip şeyler söylüyorsun, manşetler veriyorsun. Arkadaşlar dedikleri her şeyi lütfen yazar mısınız? Burak eski sevgilisinin şalıyla şalını saklıyormuş yani. Ve bu öldürülmeden bir hafta 10 gün önce. Üstüne üstlük Seher'in yanında, şimdi onun şeyini söylemeyelim, alkolün çeşidini söylemeyelim. O bir alkol. Alkol alıyor. Peki saat kaçtı bunu size attığında bu mesajı?
Akşam üzeri 9-10 gibiydi.
9-10 gibi.
Hı hı, gece.
Gününü hatırlıyor musunuz?
Yok, gününü hatırlamıyorum.
İyi de evde olması gerekiyor. Yanında benim olmam gerekiyor. Alkol içiyorsa da benim de bilmem gerekiyor. Yani alkol kullanmıyordu ki, ben alkole karşı bir insanım zaten. Hani benden önce kullandıklarını falan, kullandığını falan söylüyorlardı ama hani benden sonra alkol
Senden gizli gizli. O yüzden mi ayrı yatıyor bu çocuk? Aynı zamanda alkol mü alıyordu acaba?
yine 9-10'da da uyumuyorum ki ben.
İlknur, çocuk alkol alıyor muydu?
Ben hiç görmedim.
Ben de görmedim.
Apo abi de var zaten o gün
Alkole çok
Ama
evde. Hani
karşıydı zaten.
bir fotoğrafında sade arabada şöyle bir tane onu gördüm.
son zamanlarda evde.
Alkol de görmüş.
Bira.
Söylemeyelim alkolün çeşidini. Alkol diyelim.
Alkol.
RTÜK kuralları <laughs> gereği maalesef böyle haber şeyi de değişiyor. Neyse, o bir marka da değil aslında da alkol çeşidi. Şimdi orada o fotoğrafta, yani öldürülmeden bir hafta 10 gün önce alkol olduğuna emin misiniz hanımefendi?
Aslında şalım vardı.
Yüzünü gösteriyor. Elinde bir tütün var. Şal da boynunda. Elinde de alkol mü var?
Yok yok hayır. Kendisi yok fotoğrafta. Masanın üzerinde bunların hepsi.
Masa nasıl bir masaydı?
Ya onu hiç hatırlamıyorum. Zaten sadece tek açımlık olduğu için ben şalıma odaklandım. Benim şalım mı diye.
Niye ellerin titriyor?
Bilmiyorum yani.
Sen şeye takılmadın. Çok ilginçsin Seher ya. Bilmiyorum sevgili izleyiciler fark etti mi? Yani şalı, sevgilisinin şalını boynuna dolamış. Onu fark etmiyor. Yani evet, evet.
Huzursuzum dediğine takıldım. Çünkü hani bu çok önemli bir şey bence.
Huzursuzdan daha ziyade o dönemde senden ayrılmayı planlamış. Oradan gitmek istemiş. Eski sevgililerini arayıp yani bir çıkış yolu o mahalleden gitmek istemiş. Huzursuzluğum demesi sadece lastikler yüzünden bence değil yani.
Değil işte.
Değil, başka bir huzursuzluğu var Burak'ın o mahallede. Peki özür dilerim, yani bayağı yazıştığınız için anladınız mı bu huzursuzluğun nedeni ne olmuş olabilir?
Ya ben evlilikte çok mutlu olmadığını anladım zaten bana o tarz. Bir de üstüne üstlük yani bir 8-10 sene geçmiş üzerinden neredeyse. 10 sene olmasa da.
Evet.
8 sene geçmiş üzerinden ve hani bana hala şalımı sakladığına, belki fotoğraf eskiydi, bana öyle şekilde yazdı. Bilmiyorum, şalımın fotoğrafını atmıştı. Hani ben de dedim herhalde evlilikte mutsuz olduğunu söyledim. Tersledikten sonra bana kardeşim demeye başladı zaten kendisi. Ya kardeşim yanlış anlıyorsun, geleyim eşimi tanıştırayım falan dedi ama hani başta böyle söyledi.
Seher?
Çok farklı ya gerçekten.
Mahalleden hiç isim falan vermemiş mi acaba?
Burak mutsuz olduğu için aynı arayışı mahallede sürdürmüş olabilir mi?
Yani.
Olabilir mi? Peki o dönemde Burak senden hiç, unutma lütfen İlknur'cum sorunu ama ben şeyi merak ediyorum. Senden ayrılmak istediğini söylese sana Burak. Çünkü daha önce ona benzer bir şey olduğunda ben kendi hayatıma son veririm gibi bir şey söylemişsin.
Ya ben kendi hayatıma son veririm demedim.
Ne dedin?
Yani o an hani suratıma bile bakmayınca sinirli hani yola çıktım. Yani ki bir saat falan bir yol yürüdüm. Sonrasında da hani bir yerlere gittim. Hani son vermeye çalışmadım yani. Sonrasında arkadan bir sesler geldi falan. Onlar paniğe düştü. Sonrasında benim telefonumun şarjı bitti. Öyle bir panik bir an yaşadık yani.
Yani o an son vermeye çalışmak falan yok yani. Sadece o an bir sinir oldum. Sinirle bir yola çıktım yani. Hani Burak için de değil. Hani kendime kızdım yani aslında. Hani suratıma bile bakmıyor. Hani hem suçlu hem güçlü gibi. Sonrasında orada zaten Burak benim gönlümü alıyor. Ben Burak'ın gönlünü almıyorum yani. Zaten suçlu olan Burak çünkü.
Şimdi Burak gördüğümüz kadarıyla sen onu görememişsin ya da görmüşsün bilmiyorum. Şu anda görmediğini söylüyorsun. Burak mutsuz. Lastikleri de kesiliyor. Evlilikte de mutsuz. Ve sürekli eskiyi arıyor. Eski kız arkadaşlarını arıyor. Onlarla iletişime geçiyor. Hiç ayrılalım dedi mi?
Yani şöyle bir şey, evlilik sıkmış olabilir. Hani bekar hayatı hani şey olabilir ama bunu da bana söyleyebilir.
Ayrılalım dedi mi?
Erkekler bence evliliği şey olarak hani bir meraktan yapıyor bence.
WhatsApp arkadaşlar.
Hani merak ediyor, aa evleneyim. Sonrasında kızların hayatını mahvediyorlar açıkçası. Gerçekten. Hani gerçekten merak için yani. Hani ben evleneyim. Başka bir amaç yok bence.
Burak senin hayatını mahvetti mi?
Hayır, hani bir sevgi, bir ilgi, hani her kadın bekler, her şeyi ister. Ama hani mutsuzmuş yani. Beni mutsuz eden Burak'tı zaten. Hani ben nasıl ona mutluluk verebilirim ki? Ben mesela kafamda kötü şeyleri çıkar, iyi şeylere odaklan, mutlu ol. Hani ben kötü olmayı hani ya da ben üzülmeyi hani istemeyen biriyim yani. Hani mesela bir hani bunda da zorlan olaydan sonra hani Burak'la tartışmalarımızı hatırlamaya. Yani ben bunu hepsini olaydan sonra zihnimden geçirdim. Hani o an ben oluyor hani unutmaya çalışıyorum artık onu. Yani unutamıyor insan ama hani kırılıyor daha çok. Hani daha çok oluyor, daha çok kırılıyor. Ama zaten hani böyle devam etseydi zaten bir şeyler olmayacaktı ama hani o mahallede huzurum yok. Hani bu mesela çoğu kız arkadaşına söylemiş bunları. Yok Deniz'e söylemiş, yok bu bağlanan kişiye söylemiş. Hani bir sıkıntılarından, bir dertlerinden birilerine bahsediyor ama bana neden bahsetmiyor? Bunları ilgi görmek için mi yapıyor? Neden yapıyor?
Senden yeterince ilgi göremediği için yapıyor olabilir mi?
Benden ilgi görmeye çalışmak için bana ilgi göstermesi gerekiyor.
Doğru, haklısın. Sana ilgi de göstermiyor. Sen o dönemde ayrılalım deseydi sen ne yapardın?
Ayrılırdım. Benim zaten ben hep netimdir ya. Hani ben mesela insanız, hepimiz hata yaparız. Hani şey yapabilirsin ama gelme yani, bana gelme. Sadece uzaklaş benden, git benden dedim. Hani aldatabilirsin, şey yapabilirsin ama benim tahammülüm yok dedim yani. Burak'a da söylüyordum zaten bunların hepsini.
Yani ama çok mutsuzmuş.
Ya mutsuzsa hani neden devam etti ki? Neden beni de mutsuz etti?